Merhaba arkadaşlar, bugün Miko ile birlikte Lucky Block yarışması yapacağız. Miko orada bekliyor beni, hemen gidiyorum yanına. Miko!
Pita!
Ne yapıyorsun lan orada?
Hadi seni yenmek için bekliyorum.
Geliyorum geliyorum geliyorum, bekle. Hemen survival modu alıyorum. Hazır mısın? Bugün yine seni yeneceğim, burada mahvedeceğim. Bu arada buranın en sonunda sandık var. Sandıkta elmas dolu. Kazanan onları alacak, tamam mı, ilk giden?
Yani ben gideceğim.
Bu videonun şifresi Lucky Block. Aşağı yorumlara Lucky Block yazan herkesin yorumlarına cevap veriyorum ve başı sabitliyorum. Ya imkanı yok senin gitmenin. Başladım bile ben.
Ya hadi bo hemen başlıyorsun sen ya.
Ben var.
Oo.
Ama sen çok bekliyorsun.
Ya hayır ya çok.
Bak bana ne çıktı, bana bak bak bak.
Ne çıktı? Oha altın set çıkmış hemen.
Tabii oğlum. Şimdi bunları da açtım. Oh, bu kutular hep lazım oluyor ya. Şunları falan düşünce.
Ya bana hiç güzel bir şey çıkmadı şu an.
Lan bana ne çıktı bak.
Ne çıktı?
Lan kocaman şey çıktı.
Oha! Öldür onu Pita!
Yardım et, yardım et bana.
Nasıl yapacağım?
Yardım, sen bana yardım edemezsin zaten, sen benim rakibimsin.
Etmem ki zaten.
<laughs> Ölmüyor bu.
Ona kristal atayım birazcık.
Bu zarar vermiyor galiba bize ya. Neyse dursun. Miko, sana bir şey atacağım bak gel.
He. Hayır atma bana bir şey artık.
Hayır hayır, bak bak, iyi bir şey.
Aa çiçek mi?
Evet.
Al ben de sana tavşan güvesi atayım.
Beğendin mi? Bir şey diyecektim de neyse. Neyse, dua et çocuklar izliyor bizi. Şimdi açıyorum. Allah kahretmesin. Creeper çıktı. Bu Creeper nasıl bir şey lan? Dışında başka bir şey var bunun. Aa, tek bloğun içinde derken öldüm.
Aa biri geldi bana. Oha ghost geldi.
Ghost mu?
Evet.
Oo, bittin sen var ya, o seni mahvedecek. Allah kahretmesin, ben de suyun içine girdim.
Aa.
Miko kurtar beni.
Bu nedir ya böyle?
Bunu nasıl düzelteceğim? Düzeltemem. Çıkamam. Şu da kırılmaz zaten. İmkanı yok, ben buradan çıkamam.
Ağlıyor musun Pita şu anda?
Aa, ölmüyorum galiba şu an. Ölüyorum. Ölüyorum. Boğuluyorum. Gözlerim gidiyor. Öldüm.
Ben bitiriyorum galiba Pita.
Bekle bekle, beni bekle. İmkanı yok, bitiremezsin sen.
Ya gör bak şimdi ne oluyor.
Dur geliyorum.
Oo, son anda kurtuldum ha. Burada bir tuzak var.
Nerede?
Oha gökyüzüne ne oluyor bu?
Allah kahretmesin, bir durun artık. Hemen gitmem lazım.
Çok, çok az kaldı, bitmek üzere.
Düzgün bir şey de çıkmadı hiç. Neredesin? Neredesin?
Pita gökyüzüne bir şeyler fırlatıyor.
Aha.
Bunlar ne?
Dolu şey çıktı bana da bakamıyorum bile. Aa, o ne lan? Bir baksana ona, dönsene bir.
Aa yağmur yağdırıyor.
Aa, baby pita. Lan ne haber lan? Hemen gitmemiz lazım, gel. Bana baby pita çıktı.
Baby Pita mı çıktı?
Aha, şunları almam lazım. Bu arada en sonunda savaşacağız ha. Allah kahretmesin.
Ya.
TNT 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 TNT.
Ayda Pita mahvoldun oğlum.
Patladı yine her yer, Allah kahretmesin. Bekle beni, bekle. Şöyle geçeyim.
Ya yine ghost çıktı bana ya.
Allah düştüm, Allah kahretmesin. Ah, zırhları aşağı düşürdüm. Köpekler.
Yes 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 yes.
Gidiyorum. İnşallah sana kötü şeyler gelir de gidemezsin. Aha, çubuk geldi. Dur, şu çubuk işe yarayacak galiba. Evet.
Ya ben hapishaneye düştüm.
Hayır. Ben de.
Nasıl kurtulacağız? Aa örs tarafından ezildik.
Hemen gidiyorum. Sende de mi aynı oldu?
Aynısı oldu ya.
Allah kahretmesin. Geliyorum, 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 geliyorum.
Neyse ben de geldim.
Hemen hemen. Ya siz ne yapıyorsunuz burada? Çekil. Hadi. Baby Pita gel benimle gel. Şuradan geçtim. Şuradan da geçtim. Neredesin? Oo.
Bitirmek üzereyim bir dakika.
Aa, ben seni geçeceğim lan. Çekil orada. Ve ben kazandım.
Hayır ya. Hayır ya.
Hadi gel savaşacağız. Gel artık gel. Tamam, zengin oldum ben. Zengin oldum lan, zengin oldum. Aa bak ne yapıyor Miko.
Ya ben bunun içinde kaldım ya. Aa yanıyorum Pita.
Mahvoldun sen, mahvoldun. Hadi gel ama hiç güzel şeyler bulamadım biliyor musun? Tahta kılıcım falan var. Sen ne aldın?
Bende güzel bir tane kazma var. Bununla kazacağım seni.
Aa, ne buldum bakın. Hadi şimdi şu arayı dolduralım. Savaşımızı başlatalım.
O zaman hazırsın sen.
Hayır değilim, dur lan.
Ölmedin mi?
Şerefsiz ya, gel aşağı, gel gel, ölmedim tabii.
Aşağıda mısın?
Gel hadi, gel aşağı, gel aşağıda kapışalım. Ne yapıyorsun lan? Oha, ne ara geldin?
İşte böyle olur bu işler.
Lan oğlum sana ne oldu? Dur lan, şunu hemen yiyeyim, şunu hemen yiyeyim.
Böyle olur bu işler. Hayır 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 hayır.
Gel lan, gel lan şimdi. Al lan. Al lan, gel buraya, gel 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 gel. Gel sen kurnaz olabilirsin ama güçlü olan benim.
Al şunu. Al şunu, al şunu. Ya senin ne kadar canın var, ölmüyorsun böyle ya.
Lan. <laughs> Çünkü büyülü elmamı yedim. Senin ne kadar kaldı?
Benim bitmek üzere.
Gel lan. Hadi. Lan oğlum öl artık. Gel buraya. Al. Al şunu da.
Ya of.
Arkadaşlar tabii ki ben kazandım. Hadi o zaman ikinci sefer yapıyoruz.
Hadi gel yukarı, bekliyorum seni.
Hazır mısın Miko?
Hadi gel bakalım.
Hadi başladım ben.
Ya hemen başlam.
Aa, bu nereden çıktı lan?
Oo.
Oh, iyi ki aşağı düştü ya.
Ya öf.
Sana ne oldu? Oğlum her yer karanlık oldu. Bu nasıl bir şanssızlık? Aha.
Pita ne yaptın? Aşağı taraf örümcek doldu.
Allah kahretmesin ya. Hemen düzeltmem lazım onları, bekle.
Oha.
Onları falan öldüremeyiz biz ha.
Ben öldürürüm de senin gibi nooblar öldüremez.
Aynen aynen. Kesin ben sen öldürürsün. Bekle hemen gündüz yapacağım.
Ben devam ediyorum, beklemem kimseye ya, haberin olsun.
Ama ben senin için gündüz yaptım. Bak gece yaparım ha tekrar.
Umurumda değil, istediğini yapabilirsin.
Tamam lan sen bittin lan. Sen bittin.
Sen, yemin ettim ben kazanmaya.
Sen bittin oğlum, bittin. Aha gömülü hazine haritası. Alayım şunu da, zaten zengin olacağım ben. Yukarıda zenginlik var, zenginlik.
Ya bak Pita, sen hep boş yapıyorsun şu videolarda.
Hadi.
Bir türlü öğretemedim sana böyle yapmamayı.
Oo şurada elmalar var, elmalar var, elmalar var. Sus lan. <laughs>
Ya ben bıktım hapishaneye düşmekten ya.
Bu ne lan? Aha yay var.
Öf.
Bir de ok bulursam var ya, hem de lucky yay. Aa domuzlara bak lan. Ne var onun tepesinde? Köylü var. Köylü de şerefsiz çıktı ha. Şimdi şunu hemen şöyle alalım. Şunu giyeceğiz. Ne yapıyorsun Miko? Aa Miko ezik bak, daha envanterindeki şeyleri atıyor. Yetişemeyecek bana.
Oha.
Oo ne çıktı arkadaşlar? Lan dur dur.
Pita ben seni geçecek gibiyim şu anda. Çok hızlıyım.
Hayır imkanı yok, geçemezsin sen beni. Biraz sonra patlarsın sen.
Hadi gör şimdi bakalım neler yapıyorum.
Allah kahretmesin, bana cadı çıktı öyle dedikten sonra ya.
Ya ne oldu? Ne oldu?
Lan ölme ha. Öldürdüm cadıyı. Şimdi
Ya hiç saldırı bir şeyleri çıkmıyor bana Pita ya.
bana neler neler çıktı der.
Aa!
Lan ne oldu, ne yaptın yine ya? Beni de öldürdün.
Ya patladı her yer.
Yine mahvettin her yeri. Allah seni kahretmesin Miko. Bir o düzgün oynayamıyorsun şu oyunu ya.
Neyse bloklarımız var.
Lan düşeceğim. Çekil şuradan.
Bloklarımız yok.
Allah kahretmesin. <gasps> Elmas şey çıktı bana. Mob.
Pita buradan ben senin bölümünden geçeceğim artık.
Ya ben şunu alsam daha iyi değil mi? Aynen. Ya sen ne yapıyorsun burada?
Ya benim alanım patladı.
Git lan, git lan.
Ya hayır. Ya o Pita yapma şöyle ya, geçemiyorum.
<laughs> Benim alanımda ne işim var oğlum? Benim suçum ne? Oğlum ben bu öldüremiyor mu mobu? Gelsene bana yardım etsene.
Tamam geliyorum, bekle.
Hadi gel. Bu arada Miko da çok iyi.
Lan! Tam seni övüyordum. Şerefsiz.
Ya ne oldu? Artist.
Tam seni övecektim burada.
Beni kimse övmesine ihtiyacım yok.
Miko da çok iyidir. Gelip bana yardım ediyor diyecektim.
Ben iyi falan değilim.
Hemen gel. Allah kahretmesin. İnşallah sana gelir o. İnşallah sana gelir. Oha, bana yine bundan çıktı. Aha, bir tane daha yay çıktı.
TNT!
Hayır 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 hayır. Bir tane daha yay çıktı. Ölmemem lazım. Çok dikkatli gideceğim. Hemen geçeceğim Miko'yu. Allah kahretmesin. Öldüm yine.
<laughs> Pita tam bir noobsun ha.
Sen noobsun sen. Görürsün bak şimdi yetişeceğim sana.
Aa ne oluyor? Ya her şey yavaşladı şu anda.
Yavaşlarsın tabii. Sen zaten yavaşsın sen.
Ama baya gece oldu. Öyle böyle bir gece değil.
Ya geliyorum geliyorum, bekle. Yetişeceğim sana şimdi. Allah kahretmesin, yine düştüm.
Ghost'um ghost'um diye nicesine.
Hadi. O öyle değil dostum o.
Aa ben ghost'um olarak biliyordum. Ve ben vardım.
Gerçekten çıktın mı?
Çıktım.
Allah kahretmesin ya. Hemen geliyorum, bekle, savaşacağız.
Bakayım ne var sende? Oha her tarafta ghost var sende.
Ghost mu o? Adı Ghost mu onun ya?
Evet.
Öldürebilir misin onları benim için?
Yok.
Bir kere dene.
Teşekkür ederim. Ben almayayım, ben almayayım.
Dene bir kere dene.
Hadi deneyim, gel bakalım.
Dene hadi. Hadi birlikte öldürebiliriz bunları.
Sayın ghostlar, buradan Pita'nın yerinden acilen çıkmalısınız yoksa...
Oha oha oha. Oha, neler çıktı neler çıktı.
Pita ne yapıyorsun Pita?
Ya arkadaşlar şimdi Miko ile savaşacağız ama ben savaştan önce şunları almak istiyorum. Lan dur, başladık mı?
Ya başladık. Oyunu kazandım ben. Seni mi bekleyeceğim bir de ya pislik seni.
Al lan, al lan, al lan. Ne oldu, kaçtın ya? <laughs> Ne oldu, nereye kaçıyorsun?
Yemek yemem lazım.
<laughs>
Hayır, hayır.
Yine yendim arkadaşlar. Gel lan bir daha hadi. Hadi bir daha savaşalım, gel.
Gel bir tur daha. Neredesin lan sen?
Gel gel.
Tamam gördüm seni.
Şunlar neymiş?
Bekle geliyorum.
Şunlardan bir şey atabilir miyiz ona? Atamayız. Hadi gel lan.
Aa, gel suyun içine atla. Aşağıdayım.
Hani neredesin? Göremiyorum.
Atla sen suyun içinde göreceksin orada beni. Bak şimdi karşından geliyorum.
Gördün mü beni? Nereden geliyor lan?
Ayaklarına iyi bak Pita.
Yine pusu mu kuracağım bana? <laughs> Neredesin lan?
Derinlere dikkat etmen lazım.
Şimdi onu buraya atacağım, bakın izleyin. Gel buraya, gel gel.
Derinlere çok iyi bakman lazım Pita.
Gel, neredesin? Lan heyecan yaratma, gel. Aha geldi geldi.
Pita gel bakalım buraya.
Gel buraya, gel gel. Gel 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 buraya.
Hadi geldim. Hadi ne yapacaksın? Ne yapacaksın?
Gel gel.
Hadi.
<laughs> Gel buraya, gel gel. Gel. Gel.
Ya sendeki kılıçlar ne böyle?
Gel gel. <laughs> Al bir de attığım yere bak. Lavın içinde öldürdüm seni.
Oha!
Gel hadi bir daha savaşalım, gel.
Tamam lan bu sefer bittin oğlum sen bak.
Hadi gel.
Bu
Gel lan bak nasıl zıplıyorum bak, nasıl zıplıyorum bak. Oo.
sefer çıranı yaktım seni.
Hadi oğlum neredesin, gel.
Bu sefer senin işin iş.
Gel hadi gel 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 gel. 10 kere olsa yine yenerim seni.
Ya büyülü şey kılıçlar mı aldın sen yoksa ne yaptın ya?
Hayır.
Bu ne böyle?
Hayır gel. Koşa koşa gel buraya gel.
Geldim.
Gel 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 gel.
Aa ne oluyor?
Gel gel.
Oha tuzak kurmuş. Ben senin tuzaklarına kanar mıyım hiç?
Gel gel. Hadi geçmiş olsun.
Oha.
<laughs>
Ya of Pita gerçekten iyiydin ya.
Bak bak bak, ölümüne bakın. Arkadaşlar bu videomuz buraya kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Abone olun, yorum yapın, beğenin. Miko'nun kanalına abone olun.